Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kayseri İli Develi İlçesi Çaylıca Mahallesi Muhtarı Ramazan Toklu ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve muhtarların özlük hakları hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Efendim kaç dönemdir muhtarsınız?
Bu dönem oldum ben muhtar. Bu dönemde başladık bize.
30 Mart 2014 günü yapılan seçimlerde muhtar oldunuz.
Evet, evet, evet.
Evet. Karşınıza kaç aday çıktı efendim?
Karşımızda benimle 7 aday vardı efendim.
Seninle birlikte 6 aday çıktı.
Evet,
Yani toplamda 7 aday sayın izleyiciler. İşte görüyorsunuz.
evet,
Türkiye'de muhtarların aylık ödenekleri artırılması nedeniyle adaylarda çoğalma olur.
evet, evet,
Önceden bir aday dahi bulunmuyordu çok köylerde sayın izleyiciler.
evet.
Ancak burada 7 tane aday çıkmış muhtarımla birlikte. Kaç oy fark attınız efendim en yakın rakibi?
En yakınıma 20, 16 mı 20 mi oraya bir şey yapamıyorum.
O civarda oy attınız. Evet, çok güzel.
Evet.
Seçimlerde mahalle halkına vaatlerde bulundunuz mu efendim?
Evet, karşıdan belediyemizin bize, partimizin bize vermiş olduğu vaatlerden dolayı vaatlerde bulunduk efendim.
Ne efendim bu vaatler?
Vaatlerde şimdi
Evet.
vaatlerde işte parkemizin yapılacağından dolayı, köyümüze gelecek hizmetlerden dolayı bunlardan vaatlerde göllerimiz var yukarıda.
Kaç tane göl var?
3 tane göleklerimiz var. Oralara bir beton atmak sert iyi. Korkunçluk zamanında 71'de 89'da 2 tanesi patladı.
Evet.
Büyük zayiat verdi köyümüze.
Göletler.
Gölekler evet patladı evet.
Patladı yani.
Oradan işte patladığından ünü toprak beton seti falan yok.
Evet.
Böyle bir şey yok yani koruyacak.
Evet.
Bundan dolayı dedik buraları yaptıracağız. Parkemizi yaptıracağız. Efendime söyleyeyim işte gereken işler işte şuraya bir taziye evi yaptıracağız. Taziye evimizi vaat verdiler belediyemize efendime söyleyeyim.
Evet. Belediye başkanlık seçimlerinde adaylar da vaatlerde bulundu sayın izleyiciler.
Evet. Evet.
Yani çok amaçlı salon diyorlar. Taziye evi, muhtarlık odası içerisinde olan çok amaçlı salonlar yapılması için.
Evet. Buralar yollarımızdan dolayı işte yollarımızda yaptık bunlar da yalnız.
Evet. Muhtarım bu parke taşlarını siz mi döşettiniz?
Yok belediye döşetti. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden.
Ne, yani sizin döneminizde mi döşendi?
Benim dönemimde hemen hemen 10 12 bini benim dönemimde.
Onun öncesi
Ondan öncesi de zaten il üzeri yok.
İl Özel İdaresi dönemi.
Önceki muhtarın zamanında döşenmişti.
Evet. Muhtarım yalnız döşenmiş, yani yollar düzeltilmeden döşenmiş. Bombeli bombeli kalmış. Yani
Buralar o zaman bakılmıyor. Şimdi adamlar geliyorlar buraya.
abiciğim.
Belediyede aslında teslim alıyor. Bizim burada diye geçen parkemizi yaptırdık işte. Parkenin kalan harfiyetini almadılar.
Evet.
Bordür taşları dizilmedi.
Evet.
Hep basıp basıp ayrılıp ayrılıp gidiyor bir tarafa. Söyledik gelecekler işler bitmedi falan deniyor.
Öyle bekliyoruz yani. Yani adamlara söz konuşamıyoruz.
Evet sayın izleyiciler.
Oradan gelen, Kayseri'den gelen önemli kişiler, bunları teftiş eden kişiler aslında bunlara bakmalar lazım. Biz burada
Mutlaka yani hizmet yaptırıyorsa kontrol ederek yani teslim alınması lazım.
etmek lazım he. Teslim aldılar şimdi şöyle ölçtüler, biçtiler, teslim aldılar yani.
Evet yani yeni döşenmiş parkeler sayın izleyiciler böyle bombeli bombeli yani döşenmiş olan yeri düzeltmemişler sayın izleyiciler.
Evet.
Mutlak bu döşenmiş olan yollar düzeltilmeli. Altına ince işte kum döşeniyor.
Evet.
Yanlarına da bu parke taşlarının dağılmaması için o kenarlıkların konması lazım.
Evet, bordür taşlarının dizilmesi lazım.
Bordür taşları düzülmemişten bordür taşları.
He. Düzülmedi.
Evet.
Düzülecek diyorlar. İşler bitmedi diyor.
Parke taşları da dağılır gider sayın izleyiciler.
Şimdi
Yani biz mutlaka Kayseri Büyükşehir veya İlçe Belediye Başkanlığı hangisi döşettiyse bunun kontrolünü yapan görevli arkadaşın mutlaka bu konuya duyarlı olmasını istiyoruz.
Serdiler, ondan sonra şey diyorlar yani.
Bunlar sizin paranız. Bizim paramız değil. Doğru mu efendim?
evet, evet, evet.
Evet. Evet muhtarım.
Şimdi Süleyman Bey çok konuştum mu diyorlar ki bana sen fanatiksin.
Nasıl fanatik?
Yani sen diyorlar işte biraz fanatiksin, acelecisin yani. Yapacağız diyorlar yani. Şimdi şu köyle bizim aramızda, Çöten'le bizim aramız kara bir yoldu.
Evet.
Hiç yürünmez bir haldeydi.
Evet.
Buraya birkaç sefer müracaatımız oldu. Veya Çöten muhtarı veya bizimle beraber gittik geldik. Gittik geldik yani buranın yapılmasını istedik.
Evet.
Ve de mıcırını döşediler.
Evet.
Buranın burada bizim de %25'lik içeri girme hakkımız varmış yani.
Evet.
Karara Develi Belediye Başkanımız kararı aldırdık dediler yani.
Evet.
Buraya 1000 metre bizim kadar içeri, burada park olmaz geniş bir yerler. Buraya dediler asfalt atacağız dediler.
Evet.
Beklemekteyiz yani. Buralarda işte varıp geldikçe diyorlar ki sen çok bir fanatiksin. Sen işte geliyorsun bize birkaç yere de şikayet ettim. Şikayetlerim oldu yapmadıklarından dolayı.
Nereye ettin efendim Allah'ını seversen.
Efendime söyle. Başbakanlık müşavirliğine telefondan yani böyle müracaat ettim. Dedim efendim.
Evet.
Benim dedim buralarda verilen vaatlerden bir tane bir şey yapılmadı. Biz %80, %80, %90 oy verdik biz ya.
Evet.
%90 oy verdik AK Parti'ye.
Yani oy ver. Bu partiye gönül verdik diyorsunuz.
Evet. Evet biz bu partinin kurucusuyuz sonra. Çaylıca Köyü olarak bu partinin kurucusu efendim.
Evet.
İnan ki diyorum bak.
Doğrudur.
Burada şimdi her şeyi gerçekleri konuşmak lazım. Ne sen ne partili olursan ol benim için değişmez. Ben AK Parti'nin kurucusuyuz biz yani.
Yok biz evet muhtarların partisi olmadığı için Muhtarların Sesi gazetesini de hiçbir siyasi partiyle bağlantısı yok.
Evet, evet.
Çünkü muhtarlarımız sadece halktan Türk bayrağı adı altında oy istiyor.
Evet.
Hiçbir siyasi partinin bayrağı altında oy istemiyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Cumhurbaşkanımız gibi bağımsız muhtarlarımız.
Yani evet, tabii biz şimdi şöyle bir durum. Bize hizmeti kim verirse benim partim o.
Evet.
İşin gerçeğini konuşmak lazım. Bana hizmeti kim verirse, köyüme ne verirse benim.
Evet.
Ben bunu isterim yani.
Evet sayın izleyiciler, Ramazan Toklu muhtarımız dobra dobra konuşan bir arkadaşımız. Kendisini de ben araştırmacı gazeteci olarak tebrik ediyorum. Mutlaka işte hizmet yapmak istiyor, bir eser yapmak istiyor.
Hizmet yapmak tabii tabii.
Yoksa muhtar arkadaşımız 64 yaşına gelmiş, değil mi efendim?
İnsan ölür, insan ölür kalır eseri, eşek ölür kalır semer efendim.
Evet. Evet.
Biz bundan yani biz diyoruz buraya yukarıya ben belki de 500, 550 ağaç diktim, çam ağacı.
Evet.
Sadece bir azamla bir bekçimle beraber. Bir bekçi arkadaş, evet.
Evet, bekçimiz de burada değil mi? Evet.
Yani bu köyden de böyle rekabet çok yani, anlıyor musun?
Evet.
Yapılmaması için. Yalnız onlar belki cahil olabilir. Ben onların hepsinin muhtarıyım yani. Hiçbir zaman birini geri atmış değilim.
Evet.
Yani bu mahalleden bizim burası geniş park.
Kaç hane efendim burası?
Burası 350 hane efendim.
300 nüfus ne kadar?
Nüfusumuz yazın çok çoğalıyor da kışın 780 küsür veya 800 ya 1000 fazla 1500 civarında falan olur.
Yazın 1000 civarında mı?
Ama şimdi gidiyorlar gayrı işte 1000'e falan düşer yani.
Evet. Develi'nin en büyük köylerinden biriydi sayın izleyiciler.
Sonra evet, sonra ikinci sefer efendim.
Mahalleye dönüştü değil mi efendim?
Bizim buranın zorunlu okulu yaptırmamışlar, yazdırmamışlar. Kabaklı köyü bizden çok küçük. Sapa'da bir köy.
Evet.
Yani ben küçümsemiyorum. Orada benim vatandaşım.
Evet.
İncesu, Çöten buraları yazdırıyorlar. Çaylıcı'ya gelince azim seflik olmuş, unutmuşuz diyorlar yani.
Evet.
Burada yani bize bir kasitlik varmış gibi yani. İnanır mısın ya?
Nüfus fazla bir de.
Bir de nüfus fazla, sonra bizim ortaokulumuz.
Nüfus fazla. Merkezi bir köy. Merkezi bir köy.
Ortaokulumuz her köylerden evvel geldi bize buraya ortaokul.
Evet.
Bir tane hayırsever buraya yaptırdı yani.
Allah razı olsun.
Fahri Salman isminde iş adamımız var İstanbul'da. Allah razı olsun adam.
Evet.
Çok bize hizmet olan bir insanlar bunlar. Efendime söyle. Bizim buranın seflikte yazılmamış, bu sene bizim olmayacağını söylüyorlar yani. Biz öğretmen atamalarında zorluk çekeceğimizi düşünüyoruz yani. Bunu ama nasıl olur bilemiyoruz yani. Ki onlar diyor ki olmayacak, böyle sıkıntılarımız olmayacak diyor ama vallahi köylümüz böyle bir gayrıcı düşüncede yani.
Evet. Yani şimdi burada 8 yıllık eğitim var değil mi efendim?
Ama ne olur nasıl eder? Evet, 8 yıllık eğitim var burada.
4+4.
4 artı 4'e.
Okulumuz mu yetersiz efendim?
Efendim okulumuz şimdi yeterli. Yeterli olduğundan yani diyor ki işte buraya yazarken seflik olmuş diyor, yanlışlık olmuş, unutmuşuz diyor yani.
Ya nasıl seflik olmuş?
Bu, yani işte yok şimdi yanlış yazılmamış burası, kayıt olmamış.
Öğretmen mi ataması yapılmayacak mı? Okul mu yoktu yani burada?
Vardı ama kayıt olmamış yani.
Okulumuz vardı.
Çaylıca köyünü unuttuk diyorlar arada.
Okulumuz vardı. Çok eskiden yani okulumuz vardı yani.
O eskiden bizim okulumuz.
Kaç öğrencimiz var efendim?
Bizim burada 120 öğrencimiz var.
Yani 120 öğrenci unutulur mu?
50 küsür, 55, 60'a yakın ortaokul öğrencimiz var bizim burada.
Yani seflik olmuş olur mu? Evet, yani siz seflik olmuş derken yani burada şimdi eğitim öğretim devam etmeyecek mi? Ben onu anlamak istiyorum.
Yani devam edecek de yani şimdi diyor ki orasında milli eğitim diyor ki bize Bir seflik olmuş diyor yani. Biz diyor bunu Ankara'ya bildirdik. Yanlış diyor, unutulmuş yani bu köy diyor. Yazılmamış ama diyor Ankara'ya bildirdik yapılacak diyor. Ankara'da da bizim bir adam.
Ne yapılacak abi ben anlamadım.
Ankara zorunlu eğitim.
Zorunlu eğitim.
Öğretmenlerin atamasında bizim burada taşımalı. Eğer biz burada şayet öyle olmazsa bizim ortaokul çocuklarımız burada okumayacak. Temsil Kabaklı'ya alacaklar. Temsil İncesu'ya alacaklar. Temsil başka köye götürecekler. Bundan dolayı öğretmen atamalarında. Öğretmen buraya...
Ya siz diyorsunuz ki bizim okulumuz var 8 yıllık.
Evet.
Biz buraya öğretmen ataması yapılmasını istiyoruz.
Atamasını müdürümüzün geldi. Evet müdürümüz geldi ama ne şekilde geldiğini de bilemiyoruz işin gerçeği.
Okul müdürümüz var mı şu anda?
Var, burada var.
Öğretmenimiz?
Öğretmenimiz daha gelmedi. Atamalar yok ya. Öyle 20'sindeymiş falan diyorlar önümüze.
120 öğrencimiz var efendim.
120 öğrencimiz var.
Evet sayın izleyiciler, bunu da İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne buradan sormak istiyoruz. Artı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne. Burası Develi'nin en büyük köylerinden bir tanesi.
En merkez köyü yani.
350 haneli 120 öğrencisi olan bir ilköğretim okulu var burada. İlkokul ve ortaokul olmak üzere. Doğru mu efendim?
Evet.
Kaç derslik var biliyor musunuz?
Burada 11 derslik mi öyle mi? 11 mi 12 derslik mi?
11-12 derslik olan bir okul var.
Evet öyle geniş yani.
Yani bu okulumuza da biz
11-12 tane 12 tane öğretmenimiz oluyor bizim yani.
evet
Hocamız oluyor yani. Burada bir kasitlik var diyorum Süleyman Bey yani.
anladım. Onu araştıracağım beyefendi.
Acaba ben bunun işin gerçeğini konuşmak lazım.
Onu araştıracağım. Araştırmacı gazeteci olarak ben üstümüze göre düşen görevi yapacağız.
Ben burada
Mesai pazartesi günü İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nü ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nü arayarak bu konunun aydınlığa kavuşmasını sağlayacağız. Ondan müsterih olun. Şimdi bekçi arkadaşımıza görev verelim. Köylerin tüzel kişilikleri kapatıldı, mahalle oldu.
Evet.
Ancak mahalle sakinlerinin isteği üzerine siz tekrar bekçiliğe görev devam ediyorsunuz, değil mi efendim?
Evet. Evet.
Evet. Burada sizin şeyinizi kim karşılıyor?
Köylü karşılıyor.
köylü
Köylü karşılıyor.
Evet.
Zahra veriyorlar.
Erzak falan mı veriyorlar?
Yok, para olarak.
Para da veriyor, erzak da veriyor değil mi?
Evet. Evet.
Yani normal doğal hakkı çok yerde tutulmuş.
Evet.
Tek burada değil yani.
Evet. Evet, evet.
Şeyde de var tutulmuş. Birçok yerde gördüm. Yahyalı'da yani diğer illerde de gördüm. Vatandaş alışmış çünkü bekçiye. Yine yani fazla bir şey değil zaten hane başına.
Bekçinin sorunları oluyor şimdi Süleyman Bey. Şimdi bekçi burada gece gezer bu.
Evet.
Arkadaş gelene gidene bakar burada.
Evet.
Şimdi burası bir köy yani. Buranın bir geleni gideni sorulması lazım. Gelen geçen burası gel geç hanı değil ya burası.
Evet.
Tabii soruluyor burada ne iş yapıyorsun diyor. Sen niye geldin diyor tabii.
Tabii mutlaka.
Bunları soruyor bekçimiz soruyor buradan yani.
Evet. Efendim bu mahallemizin altyapısı kanalizasyon yapılmış mı?
Yapıldı efendim.
Sokakların parke taşının yüzde kaçı tamamlandı?
Bizim 61 bin metre yerimiz var bizim.
Evet.
Bizim 25 bin metresi yapıldı. Diğeri daha duruyor efendim.
Evet, daha çok duruyor sayın izleyiciler.
Diğer çok çok. Her köyler bitti. Yalnız burada Çaylıca'dan fazla parkesi kalan olmadı yani.
Evet.
Çaylıca'nın
Çaylıca'nın da parke taşının tamamlanmasını istiyoruz sayın izleyiciler.
evet.
Muhtarlık odamız var mı efendim? Köy var.
Muhtarlık var. İşte taziye evimiz, düğün salonu işte orayı yapmayı istiyoruz.
Düğün salonumuz.
Hepsini bir orada yapmayı istiyoruz ama belediye başkanımız zamanında söz verdi işte burada bizim bir iş adamına güvenerek. Onlar da yapmadılar. Neden yapmadılar? Başka yönlerden yani böyle arada bir şeyler oldu yani. Ondan dolayı yapmadılar yani.
Evet. Bu çok amaçlı salon yapılmasını istiyoruz. Şimdi düğün salonu, taziye evinin işte çok amaçlı adı üzerinde mutlaka muhtarlık odası olan ve diğer odaların toplantı salonu olduğu bir oda, çok amaçlı salonun yapılmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Gençlerimizin basketbol, voleybol, futbol oynayacağı sahası var mı efendim?
Yok efendim.
Çocuk parklarımız var mı?
Yok efendim.
Sayın izleyiciler, biz mutlaka mahalleye dönüşen köylere çocuk parkı yapılmasını istiyoruz. Neden? Daha önce diyorduk ki araştırmacı gazeteci olarak şehirde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa köydeki çocuğun da aynı hakka sahip olduğunu belirtiyorduk. Ancak burası tüm şehir yasasıyla köydü, mahalle oldu. Merkez mahallelere hangi hizmetleri yapıyorsa belediye başkanlarımız mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetleri istiyoruz. Değil mi efendim?
Tabii.
Evet.
Yukarıya bir park alanı yaptık.
Evet. Sessiz alalım efendim onu.
Yukarı
Evet.
Bayraktepe deriz oraya. Güzel bir işte içerisine çam ağacı, tel örgü içerisine aldık. Milletin toplandı, milletin verdikleri paralarından işte topladık böyle.
Çok güzel.
Hem tel örgü içine aldık hem çam ağacı diktik falan.
Evet.
Dedik işte buraya içine bir çocuk oyun grubu.
Kuralım.
Müracaat ettik.
Evet.
Kayseri'de vereceklerini söylediler bayağı bir. Efendime söyleyeyim 5 tane kamelya, efendime söyleyeyim 10 tane masa sandalye, çöp konteyneri veya 2000 metre parkenin taşını da vereceklerini söz verdiler.
Evet.
Ama daha gelmedi tabii.
Bekliyoruz. Yapılır önümüzdeki günlerde inşallah.
Bekliyoruz inşallah diyoruz. He.
Muhtarım, bir de muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Yok efendim. Yok, yatırmıyor.
Yatırmıyor sayın izleyiciler. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerinin mutlaka devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz. Neden? Çünkü muhtarlarımız da halk oyuyla seçiliyor. Belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçildi. Seçilmiş yöneticilerin birinci basamağında görev yapan muhtarlarımızın sosyal güvenlik primleri yatırılmıyor değil mi efendim?
Evet, yatırmıyor.
Mutlaka muhtarların da sosyal güvenlik primi kapsamına alınmasını istiyoruz. Seçilmiş yöneticilerin birinci basamağında görev yapan muhtarlara neden ayrıcalık tanınıyor diyoruz ve bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da katkılarını bekliyoruz. Değil mi efendim?
İnşallah efendim.
İnşallah.
İnşallah.
Başka sorunumuz var mı efendim?
Başka sorunumuz, sorunlar bitmez tabii efendim ama aheste aheste inşallah.
Yavaş yavaş.
Allah devlet düzenliği versin ya Rabbim.
Evet, amin.
Efendime söyleyeyim, bizi bayrağımızdan ayırmasın Cenab-ı Hak.
Amin.
Yani Allah devletimize zeval vermesin. Her an için yandayız yani.
Evet.
Karışık ortalık şimdi. Onlara da bir şey diyemiyoruz yani.
İnşallah düzelir.
İnşallah düzelecek. Bizi dış oyunlar oyuna getirmek istiyor. İnşallah gelmeyeceğiz oyunlara. Memleketimize istikrar ve Sağlıklar diliyorum. Başka bir şey değil.
Kardeşlik ve barış istiyoruz.
Kardeşlik olmasını diliyoruz. Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz sayın izleyiciler. Bugün de halkın sorunlarını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Kayseri Develi ilçesi Çaylıca Mahallesi Muhtarı Ramazan Toklu ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.